Evet, herkese selamlar. Yeni bir sistemle karşınızdayım. Artık mikrofonu değiştirdim ve arkada fan sesi olduğu için Nvidia Broadcast'ten sesimi kaydediyorum. Bakalım nasıl olacak sesim? Çok merak ediyorum. Yorumlara bununla ilgili fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Nasıl olmuş yeni mikrofon ve arkadan fan sesi sizi rahatsız ediyor mu? Onun dışında bugünkü konularımız zaten başlıktan da anladığınız gibi PlayStation'ın maalesef oyuncularını kandırması, PlayStation'ın gerçekten sanırsam gelmiş geçmiş en kötü senelerinden bir tanesini geçiriyor olması ve gerçekten PlayStation Store'daki en fazla oynanan ve en fazla kazandıran oyunların 10 tanesinin 6 tanesinin 10 tanesinden 6 tanesinin Microsoft'a ait olması. Şimdi şöyle bir durum var. Gerçekten bu normal şartlarda aslında o kadar da büyük bir şey olmaması gerekiyor. İşte Steam'de de zaten çok fazla Microsoft oyunu satılıyor, ediliyor falan filan ama şöyle bir durum var. Bunun PlayStation Store'daki bir data oluyor olması çok büyük bir olay. Çünkü gerçekten Microsoft şu ana kadar herhalde gördüğümüz gelmiş geçmiş en büyük oyun çıkarma senelerinden bir tanesini yapıyor. Oyun çıkartmalarından bir tanesini yapıyor. Senenin başında zaten Shadow Drop'la birlikte başlayan ve şeyle başladı. Ninja Gaiden Black 2 ile birlikte başladı. O Shadow Drop gelmişti. Ve ondan sonra da işte Avowed olsun. Ondan sonra Elder Scrolls Oblivion Remastered olsun. Daha sonrası PlayStation tarafına çıkarmış oldukları Forza 5 ve Indiana Jones neydi? Great Circle artı sonrasında Doom the Dark Ages. Şimdi bu ay geçtiğimiz gün çıkan Grounded 2, önümüzdeki dönem çıkacak olan Call of Duty oyunu ve bir de üstüne zaten Outer Worlds 2 geliyor bu sene sonunda. Gerçekten çok fazla oyun çıkartıyor Microsoft artık. Yani bir sene içerisinde PlayStation herhalde 3 tane oyun çıkartıyordu en fazla. Kendi stüdyolarından olan oyunlar çıkartıyorlardı. En fazla 3 tane çıkartıyordu. O da 2018'de zaten. 2018'den sonra 2'ye düştü. Sonra 1'e düştü. Sonra 2 tekrardan oldu falan filan böyle. Gitgelli bir seneleri vardı. Ama bu sene gerçekten sıfır çekiyor PlayStation. Ve sıfır çekmesinden dolayı da, sıfır çekmesinden ötürü de maalesef ki bu duruma düştü. Ve gerçekten bazı insanlar ve bundan dolayı da PlayStation artık diyor ki abicim biz Triple A'den şey yaptık, exclusive'leri elimizi çektik. Devamında artık bir takım oyunlarımızı Xbox'a da getireceğiz diyorlar ve önümüzdeki ay zaten yarın falan, yarın diyorum haftaya, haftaya mıydı? Ya da Ağustos sonunda Helldivers 2 Xbox'a geliyor. Bu bir adımdı. Ben bunu ilk söylediğimde işte insanlar şey diyordu, şey demişti yorumlarda. İşte algı yapma, sadece bir tane oyun var, multiplayer bir oyun, onu getirecekler. Ondan sonra şey yapacak. Getirmezler. Arkadaşlar bu <laughs> yani Xbox'ta da bunu gördük. Adamlar dedi ki önce 4 tane oyunla sınırlı olacak ama <laughs> görüyoruz ki muhteşem bir şekilde devam ediyor. Yani hayvan gibi iyi satıyorlar. Yani Forza Horizon 5 4 milyon satmış arkadaşlar. Yani <laughs> bu olacak bir şey. Yani bu maalesef olması gereken bir şey. Çünkü adamlar bundan para kazanıyor. Ve bunun olması gerekiyor. Gerçekten bunun olması gerekiyor. Bu olmazsa çünkü adamlar devam ettiremez bu sektörde. İşini devam ettiremez. Bu bir iş. Bu bir hayır kurumu değil. Ondan dolayı ben bunu tamamıyla ama tamamıyla şeyim. Yani savunucusuyum. Exclusive oyunların diğer platformlara gelmesi savunucusuyum. Çünkü şirketlerin de gerçekten belli kazançları, belli karlılık oranlarını hedefleyip onlara göre adım atmaları gerekiyor. Yoksa Microsoft'ta olduğu gibi 9000 kişiyi de işten çıkartıyorsun ki daha da fazla kar elde edesin. Yoksa gerçekten yani Microsoft'un şu anda 9000 kişiyi işten çıkarmasına gerek var mıydı? Yoktu. Ama yapay zekaya o işleri devredecekler ve daha fazla karlılık elde edecekler. Bu da çok büyük bir kapitalist açgözlülüktür. Bu da yani Microsoft'un hanesine eksi yazar. Ama öbür yandan baktığımız zaman gerçekten de hayvan gibi iyi oyunlar yapıyorlar. Hayvan gibi güzel oyunlar çıkartıyorlar. Ha, Xbox, yani PlayStation'ın yıllarca exclusive exclusive diye ardını yırtan PlayStation'ın da exclusive odaklılıktan artık çıkartıyorlar. Bu da büyük büyük bir şeydir. Yani bu da artık sektörün tamamıyla değiştiğinin bir kanıtıdır. Şu anda exclusive konsol ne bakın kaldı? Nintendo Switch. Sadece Nintendo Switch 2'ye gelecek olan oyunlar exclusive kaldı. Onun dışında da bir şey yok maalesef. PlayStation tarafında da artık bir şey yok. Xbox'ta Spider-Man'ler de gelir, God of War'lar da gelir. Wolverine de zamanında gelir. Önümüzdeki dönemde gelir. Çıktıktan bir sene sonra gelir. 6 ay sonra gelir yani. Ve gerçekten ama gerçekten Xbox'a burada çok büyük bir win gelir. Yani win sayacı yazar. Çünkü bu Xbox dışında hiçbir şeye yaramayacak bu. Yani gerçekten PlayStation'a da yarayacak tabii ki de. Çünkü en az 2,5 milyon falan satacaklardır eminim. Ama onun dışında gerçekten gelmiş geçmiş herhalde en büyük win Xbox için PlayStation'ın yani exclusive'lerinden vazgeçiyor olması. Ve bu demek oluyor ki gerçekten artık adamlar 7/24 sadece şey yapacaklar. Port oyun yapacaklar ve port firmasına dönüşecekler. Gerçekten bu çok büyük bir iş. Çok büyük bir başarı Xbox için, Microsoft için. Ve yani PlayStation exclusive'leri yani şeyi düşer mi? Ne diyorum? Kalitesi düşer mi arkadaşlar? PlayStation Exclusive oyunların kalitesi zaten ister istemez düşüyor. Yüksek oyunların kalitesi, yüksek bütçeli oyunların kalitesi zaten düşüyor. Zaten düşük. Yani bunu anlamamız gerekiyor artık. Çünkü siz eğer yüksek bütçeli bir oyun yapıyorsanız daha yüksek, daha fazla insana erişmek için yapıyorsunuzdur o oyunu. Ve bundan dolayı da belli kalite standartları altında yapmanız gerekiyor ki herkese hitap edebilsin.
Ama maalesef ki insanlar artık bunu anlamıyor. Ha şöyle bir durum var. Mesela neden şu anda pek çok kişi işte şey yaptı? Neydi? Death Stranding 2'yi sevmedi. Çünkü belli odaklar yoktu yani. Belli bir şeyin üstünde değildi. Kalitenin üstünde değildi. İlk oyunun özellikle o vermiş olduğu özgürlük ve uniklik. Aslında bunun tam anlamı uniklik, evet. Uniklik yoktu yani. Çünkü ilk oyunun üstüne bir şeyler koymuştu. Spider-Man 2 de keza ilk oyunun üstüne bir şeyler koydu. God of War Ragnarok da ilk oyunun üstüne bir şeyler koyarak gitti. Şimdi mesela Yotei gelecek, ilk oyunun üstüne bir şeyler koyarak geliyor. Artık sektör öyle bir sektör değil arkadaşlar. Artık AA ve indie oyunlar o kadar fazla iyi oldu ki sadece bir şeyler koyarak artık onu yapamıyorsunuz maalesef. Mesela videosunu izlettiğim Grounded 2. Grounded 2 ilk oyunun üstüne o kadar fazla şey koyuyor ki ikinci oyun diyebiliyorsunuz ve bu daha Early Access versiyonu. Daha full oyun çıkmadı. Gerçekten bu çok büyük bir başarı Obsidian için. Çünkü ilk oyun sadece crafting, hayatta kalma ve survival oyunuydu. Survival, hayatta kalma aynı şey ama gerçi, ama anladınız beni. Şu anda gerçekten skill setleri olan belli sınıfların olduğu bir ARPG'ye çevirmişler oyunu. Ve daha bu başlangıç, daha oyun çıkalı 2 gün oldu arkadaşlar. Ve ben yani Grounded eğer böyle devam ederse bir sene sonra gerçekten muhteşem bir oyun çıkacak. ARPG'li crafting, aynı zamanda arkadaşlarınızla co-op oynayabiliyorsunuz. Ve gerçekten Microsoft'un yapmış olduğu en iyi ikinci şey olacak yani. 2020'den beri en iyi ikinci oyun olacak. Gerçekten bu büyük başarı. Yani Grounded markasını çok iyi besliyorlar. Pek çok kişi Türkiye'de farkında değil bunun. Ama Grounded gerçekten ama gerçekten çok etkileyici bir oyun olmaya devam ediyor ve beni her zaman çok şaşırtıyor ve şaşırtmaya da devam edecek. Yani helal olsun diyorum ya. Gerçekten helal olsun. Onun dışında bir olayımız daha var. Yani mesela şöyle bir durum var. Ben her zaman bunu söyleyeceğim ve söylemeye de devam edeceğim. Gerçekten şu anda sanırsam gelmiş geçmiş en büyük, en çok beklenen oyunlardan bir tanesi olan GTA 6. GTA 6 şu anda mesela ben asla beklemiyorum GTA 6'yı. Ben sadece sektöre olan etkisini çok merak ediyorum nasıl olacağını. Ama onun dışında GTA 6 çıktığı zaman ben oynar mıyım? %90 oynamam. Çünkü ilgimi çekmiyor. Gerçekten yani sadece online'ına girmek için bir denerim. Öyle diyeyim. Hikayesi umurumda değil. Teknolojisini zaten izleyerek de görüp de anlayabiliyorum. Yani neyi ne yapmışlar, ne etmişler. Ondan dolayı asla ama asla bir... Mesela arkada şu anda inşaat sesi var. Umarım gelmiyordur size bu ses. Ama gerçekten yani şu ana kadarki en sanırsam az hype'lı olduğum Rockstar oyunu GTA 6 olabilir. Yani çok ilginçtir. Yani bunu ben de beklemezdim ama yıllar içerisinde işte maalesef şey oldu. Abicim sürekli aynı level design'ı, sürekli aynı aksiyonlar, sürekli aynı mekanikler, insan sıkılıyor. Ve şöyle bir şey çıktı, işte bir sızıntı çıktı. Wolverine oyununu doğru sızdırmış kişi tarafından.
Eylül 2026'ya ertelendiği konuşuluyor. Ve fiyatları çıktı. Fiyatları da şöyle: standart 90 dolarmış. Deluxe Edition 120 dolar ve GTA Online'a erken erişim var. Premium 150 dolar ve GTA Online'a daha da erken erişim var. Şimdi şöyle bir durum var. GTA Online'a kademeli kademeli erken erişim açmaları mantıklı. Çünkü serverları hem o kadar bir anda yüklenmezler. Çünkü insanlar hayvan gibi yüklenecek. Bu belli. Bu kaçar olmayan bir şey. İkincisi de gerçekten yani eğer 90 dolardan çıkacaklarsa hayvan gibi iyi içerik olması gerekiyor. Ve şöyle de bir durum çıktı. Şimdi Türkiye'de pek çok kişi şey diyor. Abicim siz manyak mısınız? Size kim dedi o kadar pahalı oyun yapın? Arkadaşlar kimseyi kandırmayalım. Siz dediniz. Yani siz dediniz ki abicim GTA kadar iyi oyun yapan kimse yok. O kadar iyi detay yapan kimse yok dediniz. At testisine coştunuz. İnsanların, NPC'lerin hiç sizin oyununuzu etkilemeyecek olan işte şey detayına, nedir onun adı? Tren rayı yapma detayına coştunuz. GTA 6'yı da adamlar 2 milyar dolara neredeyse yaparlar. 2 milyar doları nereden çıkaracaklar? Tabii ki de 90 dolara, 100 euroya oyun satma şeyinden çıkaracaklar. Maliyetinden çıkaracaklar yani gerçekten. Ama gerçekten <laughs> ama gerçekten çok komik olacak. Çünkü şu anda yani şu anda herkes zaten şey yapıyor. Fiyata tepki gösterse bile gidip alacak. Bu bir gerçek. Yani bu her zaman böyle oldu arkadaşlar. Yani kimse kimseyi kandırmasın. Her zaman insanlar dedi ki abicim böyle fiyat mı olur, şöyle fiyat mı olur? Olur arkadaşlar. İnsanlar oynuyor, insanlar alıyor, insanlar fiyata bakmıyorlar. İnsanlar insanların eğlendiği şeye bakıyorlar. Mesela Grounded 2 için ben 90 dolar verir miyim? Şahsen veririm. Ama GTA 6 için verir miyim? Vermem. Bu tamamıyla benim kullanıcının kendi şeyi, tercihi. Burada artık hiçbir şeyi karşılaştıramayız gerçekten. Yani bu tamamıyla tercihler arasındaki farklılıklardır. Ve gerçekten de bu garip bir yere doğru gitti yıllar içerisinde. Mesela GTA, mesela Rockstar oyunları dokunulamaz ya da eleştirilemez gibi bakan bir kesim var. Ondan sonra ya da ne bileyim aynı şekilde Riot oyunları, aynı şekilde mesela o Bethesda oyunları, Bethesda oyunlarını da dokunulamaz diye düşünen bir kesim var. Yani gerçekten insanlar artık kendi sevdikleri şeylere laf edilince gerçekten çok garip bir şekilde karşılık verenler oluyor. Mesela o Grounded 1-2'yi ben 1'i çok seviyorum, 2'yi de çok sevdim. Ama laf edilir mi? Edilebilir tabii ki de abicim, yani crafting oyunu sevmezsin, laf edersin en basitinden. <laughs> Yani bu kadar şey olmaya gerek yok yani. Bağnaz olmaya gerek yok bu konularda. Birazcık open mind olup birazcık daha böyle ha sen ne düşünüyorsun, öyle mi düşünüyormuşsun falan tarzında bir şey yapılabilir. Nedir onun adı?
Fikir alışverişi yapılabilir ama onun dışında gerçekten insanlar artık birazcık şey yapın. Sakin olun abicim. GTA 6 çıkıyorsa da çıksın. İnsanlar alıyorsa da alsın. Ne alıyorlarsa alsınlar. Ondan sonra devam ederiz. Bakarız hayatımıza ya. Ne var böyle kendimizi yoracak, edecek, üzecek. Neyse. Abone olmayı, kanala yorum atmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.